Yıllar ilerleyip teknoloji geliştikçe sanal dünyayla ve internetle olan etkileşimimiz de giderek artıyor. İnsanın doğasında bulunan toplanma ve grup olma duygusunun sanal alemdeki karşılığı da sosyal medya platformları oluyor. Özellikle Covid on dokuz salgınıyla başlayan karantina döneminde insanlar dış dünyayla etkileşime geçmenin tek yolu olan sosyal medya kanallarına yöneldi. Sahip olduğu kullanıcı sayıları ve etkileşim oranlarıyla geçmişte de rekorlar kıran sosyal medya platformları bu rekorları yenilemeye ve geliştirmeye devam ediyor. Bu videomuzda tüm zamanları göz önüne alarak kırılması güç ve bir o kadar da şaşırtıcı rekorları anlatacağız. bir. En yüksek kullanıcı sayısına ulaşan platform. Listemize sosyal medya denince akla ilk gelen platform olan Facebook'la başlıyoruz. Kimimizin gençliğini, kimimizin de orta yaş ve sonrasını geçirdiği yer burası. iki bin dört yılında hayata geçen Facebook'u hiçbir zaman kullanmamış birini bulmak oldukça zor. Kullananlar kadar başka uygulamaları tercih ederek ondan vazgeçenler de olabilir ama bu durum Facebook'un popülerliğini pek de etkilememiş gibi görünüyor. Öyle ki aylık iki milyar üç yüz milyonluk aktif kullanıcı sayısına ulaşan Facebook bu alanda rekoru elinde bulunduruyor. iki. En çok izlenen YouTube videosu. YouTube günümüzde televizyondan bile fazla izlenen bir platform haline gelmeye başladı. Filmleri, dizileri ve televizyon programlarını izleme imkanının yanı sıra tamamen bu platform için üretilen içeriklerle de bizi sürekli kendine bağlı tutuyor. Ancak dünyanın en çok izlenen YouTube videosu böyle bir içerik değil, bir şarkı. Porto Rikolu Luis Fonsi ile Daddy Yankee'nin Despacito şarkısının klibi altı nokta yedi milyardan fazla tıklanarak YouTube'da rekor kırdı. İmkansız gibi görünen bir sayıya ulaşan Despacito en yakın rakibine neredeyse iki milyar fark atmış durumda. Bu rekorun bir önceki sahibi ise dört milyar tıklanma barajını aşmış ilk kişi olan Ed Sheeran'ın Shape of You şarkısıydı. üç. Instagram'da bir milyon takipçiye en kısa sürede ulaşan kişi. Instagram günümüzde popülerliği had safhaya ulaşan sosyal medya platformlarının başında geliyor. Günlük aktif kullanıcı sayısının üç yüz milyonu geçmiş olması da bunun en büyük kanıtı. Takipçi sayısı bir milyonu geçen yüzlerce kullanıcı varken bu miktarı en hızlı yakalayan ismin kim olduğunu merak ettiniz mi? Amerikalı oyuncu Jennifer Aniston, Ekim iki bin on dokuzda katıldığı Instagram'da sadece beş saat on altı dakika gibi bir sürede bir milyon takipçiye ulaşarak bu alanda bir rekora imza attı. Paylaştığı ilk fotoğrafın on altı milyon beğeni alması da başka bir rekor anlamına geliyor. dört. En çok izlenen Instagram canlı yayını. Bu rekor bir Türk'e ait, Acun Ilıcalı'ya. yirmi beş Mayıs'ta Instagram hesabında yaptığı duyuru ile yirmi üç otuzda başlatacağı canlı yayında bir rekor denemesi yapacağını açıklayan Ilıcalı, Survivor yarışmacıları ile birlikte kamera karşısına geçti. Bu deneme başarıyla sonuçlandı ve canlı yayın sadece iki dakikada üç milyon izleyiciye ulaşarak dünya rekoru kırdı. Böylelikle Acun Ilıcalı bir hafta önce bir milyon izleyiciyle kırdığı Türkiye rekorunu büyüterek üç milyon anlık izleyiciyle dünya rekoruna çevirmiş oldu.
beş. En çok retweet alan paylaşım. Elon Musk'ın SpaceX ile Ay'a yapacağı turizm yolculuğunun tüm biletlerini satın alarak gündeme gelen Japon iş adamı Yusaku Maezawa'nın yaptığı bir paylaşım Twitter'ın rekorlarını alt üst etti. Bu paylaşım ise uzayla, SpaceX'le ya da Elon Musk'la alakalı değil. Maezawa yaptığı paylaşımda kendisini takip edip tweetini retweetleyenler arasından seçilen yüz kişiye toplam yüz milyon yen dağıtacağını açıkladı. Bu para Türk lirasına çevrildiğinde yaklaşık beş milyon lira ediyor. Japon milyarderin yaptığı bu paylaşım kısa bir sürede yaklaşık dört milyon retweet aldı. Ayrıca bir nokta iki milyon beğeni sayısına ulaşan tweet'e yaklaşık beş yüz bin yorum yapıldı. Böylelikle geleceğin teknolojisiyle yapılacak dünya dışı bir macera için dikkatleri üzerine çeken Maezawa, geleceğin dünyası olan sanal alemde de adını duyurmayı başarmış oldu. Sosyal medya organlarının kullanıcı sayısı, önemsenme seviyesi ve sesini duyurabileceği alandan doğan güç gün geçtikçe artıyor. Ve yıllar ilerledikçe bu platformlarda yer alan insan sayısının şaşırtıcı boyutlara ulaşacağı düşünülüyor.